Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Temettü tarihine çok çok az bir süre kalan Ereğli Demir Çelik'in temettü ödemesinden sonra fiyatlarında nasıl bir süreç yaşanabileceği hakkında bir inceleme videosu yapmak istedim. Geçen ay daha temettü verimliliği açıklanmadan önce şirkete burada iş yatırımın on iki buçuk oranlarda bir verimlilik beklentisi vardı. Bunun da fiyatlara nasıl yansıyabileceği hakkında biraz sohbet etmiştik. Bu noktada bakın şu bölümde zaten bir Kijun-sen desteğini ve Bollinger seviyesine yakınlığından bahsetmiştim. Tabii ki temettü açıklandığında da şirkette önemli ataklar da beraberinde geldi. E, Hemen şöyle başlayalım. Öncelikle şirketin e, satışlarında ciddi bir artış söz konusu. Bakın yirmi beş milyarlarda satışlar açıklıyor. E, Satışlar bizim için çok kıymetli. En oynanırlığı en düşük olan, bize gerçek verileri en net sunan başlıklardan bir tanesi olmakta bilançolarda. E, F A V Ö'de faiz amortisman vergi öncesi karında da sürekli bir ivme olan bir şirket e, Ereğli Demir Çelik. Net karında da son yıl zaten apayrı döviz kazançlılıklarından da bağlı önemli seviyede net kar açıklamakta. Bir önceki bilançoda beş milyar, e, son bilançoda ise dört milyar yedi yüz yirmi üç milyonluk bir net kar açıklamış durumda. E, şirketin artıları var. E, bizim fiyatlar yönünden eksiği düşündüğümüz hususlar var. Bunları biraz incelemek istiyorum. Temettü oranıyla birlikte e, tabii ki fiyatlara bir daha bir yüklenme hususu gerçekleşti. Süreç bundan sonra nasıl ilerleyebilir? E, bu nokta çok çok kritik olmakta. E, hemen şöyle başlayalım. Şirketin öncelikle son dönem bilançosundaki miktardan çok daha yüksek seviyelerde bir öz kaynak artışı söz konusu. Bakın şirket net kar olarak beş milyar neredeyse ekleme yapıyor. Ancak öz kaynağı otuz milyar artıyor. Böyle bir artış oranı e, yok. E, çok ciddi bir artış söz konusu öz kaynağında. Diyor ki benim toplam aktiflerin yükümlülüklerinden çıkardık, çıkardıktan sonra seksen iki milyar kalıyor diyor. Aktifler dediğimiz nedir? Dönen ve duran varlıkları. E, şirket dönen ve duran varlıklarında bu kadar ciddi artışlar neden? Güncellemelerinden dolayı oluyor. Biz piyasa defter ortalamasının öneminden bahsediyoruz her zaman. E, şirketin e, defter değerinde bu denli güncellemelerden kaynaklı yükselişlerin olması e, tabii piyasa defter ortalamasını aşağı çekecektir. Peki bu aşağı çekmiş olduğu piyasa defter ortalamaları geçmişine oranı nasıl? Çok çok önemli. Her daim böyle güncellemeler e, gelemeyecek. E, kazançlılıklarım e, istikrarlı ancak burada e, kasaya yazan değerler bambaşka miktarlarda. Hemen bu hususları sizlere göstermek istiyorum. Maddi duran varlıkları e, otuz üç milyarlardan elli bir milyarlara güncelleme mesela burada çok ciddi bir miktarda artış yapıyorlar maddi duran varlıklarında. Hemen şöyle yukarıya doğru biraz gidelim. Yine burada stoklarda on sekiz milyarlardan yirmi sekiz küsürlere yine bir on milyarlık burada da bir güncelleme yapıyorlar. E böyle olunca da şirketin kasası e, oldukça önemli bir büyüme e, göstermiş oluyor. Devamlılığı e, beklenmeyen bir hususta e, diyebiliriz bu tarzda e, öz kaynak büyümesinin. E, bu yönleriyle de bir uyarıda bulunmak istiyorum. Şirketin hemen şöyle geçmiş piyasa defter ortalamalarını karşılaştıralım. E, şirketin şu anki piyasa defter ortalaması bir virgül elli iki, yani e, kasasından bir yüzde elli daha fazla itibarı var piyasada. E, kasayı çok ciddi güncellemelerle büyüttü. Şöyle baktığım zaman bir buçukların e, burada e, iki bin on sekizin ilk bilançosunda ikilere çıkmış ama bu şirket normalde birlerin altında da çok uzun süre seyredebilmiş bir şirket. Hatta kazançlılıklar fiyatına göre hiç fena gelmediği zamanlar, bakın burada altı liralardayken e, para da kazanmış. Hisse başına burada yıllandırılmış karı görüyorsunuz. Şuradaki miktarlar da güzel e, diyorsunuz. Burada beş T K oluşturabilmiş şirket. E, burada da temel veriler çok güçlüymüş ama bekleyebilmiş mesela. Bu yüzden e, bu kadar e, güncellemelerden sonra e, bakıyorsunuz hala bir buçuk piyasa defter ortalamasının olması, e, temettü verimliliği bu şekilde geçmişte de güçlü temettüler vermiş olması geçen yılda, e, bu yılda güçlü açıklamış olması, e, satışlarının artıyor olması, FAVÖK'lerin artıyor olması tabii ki çok e, güçlü bir şirketimiz, en e, güzide şirketimiz diyebilirim. Ancak e, bakın sekiz liralardan işte fiyatların geldiği son seviyeler otuz beş lira doksan sekiz kuruşlarda e, ciddi de bir fiyat var. Yani yatırım yapacağım, ortaklık oluşturacağım şirkette fiyatlar pahalı mı, ucuz mu? E, ne hedefliyorum? Bunları e, düşündükten sonra tabii ki yatırım yapıyoruz. Evet, e, şirketle ilgili şöyle biraz başlangıç yapmış olduk. E, benim geçen ayki videoda belirtmiş olduğum seviye burada e, şöyle tam logo denk geldi o bölüme. Şöyle biraz daha ileriye alayım. Bakalım kaç liralardaymış. yirmi dokuz lira altmış kuruştaymış. Tam o bölgeden e, Kijun-sen'inden destek gördüğü bölgeden bir atak gerçekleşti. Temettü açıklama, yüksek temettü açıklamanın tabii ki tepkileri. E, teknikte de süreç zaten güzel. Bakın burada Kijun-sen ve Bollinger'ı görüyoruz. Tepkisi gayet güzel geldi. Gelelim burada anti tez noktasına. E, burada da kanallarında çok istikrarlı hareketler sağlayan bir şirket. E, baktığımızda da bu kanalının yine e, açıklık olarak miktarları görüyorsunuz. Bir kendi içerisinde zirve seviyesi olabilir. Buradan e, tekrar bir geri eğilim yapma potansiyeli de var. Önemli bir direnç sağlatabilir bu kanal seviyesi. Niye? Temettü verdikten sonra şirketin e, haliyle bu e, beklenti hususu gerçekleştikten sonra e, bir süre bekleme olabilir. Haber akışlarının fiyatlara çünkü daha önemli etkileri olmakta. Bunu da belirtelim. Temettüyü alıp bir süre daha şirketlerde yatırımı e, takip etmek gerekiyor ki e, çünkü bir vergi verilmiş oluyor. Şirketin bir de ayrıca yüzde on beşlik kasasından devlete bu hususta vergi vermiş oluyor. Fiyatlar ona bağlı da düşmüş oluyor. O yüzden o aradaki marjın da kaçırılmaması için e, temettü yatırımında şirketin arkasında durmaya devam ederiz. Temettü alındıktan hemen sonra şirketten çıkılmaz. Ya öncesinde e, terk edilmesi lazım ya da şirkette e, temettü aldıktan sonra da hatta gelen miktarı şirkete belki tekrar aktararak e, yatırıma devam etmek, şirkette ortaklığı büyüterek devam etmek çok çok e, önemli oluyor. E, temettü yatırımcılığı yapmıyorsanız eğer şirkette en az bir yıllık bir daha önünüze altı ay ya da bir yıllık bir periyot koymalısınız ki e, bir daha e, o temettü kazancının üzerine fiyatlar yükselirse o temettüyü de sizin cebinize kar kalabilsin.
Yoksa temettü aldıktan sonra çıkılmasının hiçbir faydası olmaz. Fiyatlar da çünkü ona göre aşağı gelmiş oluyor. Bir de üstüne üstlük vergi kadar da fiyatlar ilave olarak düşmüş olur. Evet, şöyle devam edelim. Şirketle ilgili e, şuradan bir sektörel karşılaştırmasına bakalım. bir buçuk piyasa defter ortalaması sektöründe yine güçlü seviyelerde görünüyor. Çemaş'ı görüyoruz sıfır seksenle, bir de Borusan yazıyor sıfır elli ile. Kardemir bir nokta altı, Çemtaş bir nokta dokuz ama şirketin haliyle çok büyük bir e, öz sermaye var. Şirketin şöyle hemen görelim. seksen iki milyar demiştik. Bir tek e, onun bir küçüğü kırk milyarlarda İskenderun Demirçelik'i görüyoruz iştirakini. Ondan sonra bakın en yakınlar zaten altı milyarlarda. Çok devasa büyüklük var rakiplerine göre. O yüzden piyasa defter ortalamaları e, öz kaynağı daha küçük şirketlerde daha büyük seviyelerde de tutulabiliyor. E, bu yönleriyle de değerlendirmek lazım. E, şirketin e, çok büyük rakip incelemesinde bu hususu dikkate almak gerekiyor. F K yönünden de bakarsak yedi buçuklardan daha iyi seviyeler var mı? Bolca var. Çemaş iki nokta sekiz, Kardemir dört nokta bir, Çemtaş dört nokta altı. Bu şirketler yani dört yılda Kardemir o kadar güzel kazançlılık yazmış ki fiyatına göre. Diyor ki ben dört yılda böyle kazançlılıkları devam ediyor olsam yatırdığım parayı amorti edebiliyorum kendi faaliyetlerimde diyebilecek kazançlılıklar. E, Ereğli'de de bu var. F K yedi nokta yedi ancak hani bir güncelleme hususlarının da e, dikkate almak gerekiyor. Hemen şöyle sektörel biraz daha baktığımızda şirketin satışlarındaki beş yıllık büyüme yüzde kırk iki, sektöründe de kırklarda yakın seviyelerde. Ya burada cari oranı iki nokta sekiz ile gayet güzel. Şirketin e, burada dönen varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini çok rahat ödeyebilecek pozisyonda olan bir şirket. Zaten kaynak dağılımında bu durumu görebiliyoruz. Bakın kaynak dağılımında yüzde altmış altısı kasasını oluşturuyor. Kısa vadeli yükümlülükler yüzde on dört, e, özür dilerim yüzde on sekiz, uzun yüzde on dört. Rahatlıkla borçlarını ödeyebiliyor. Hatta likidite oranı da gayet güzel. Hemen şöyle bir daha o bölümü görelim. Likiditesi direkt e, nakit benzeri e, ve stokları. Burada ise bir nokta elli altı olarak görüyoruz ki yine gayet e, güzel bir seviyede de likidite oranı yer alıyor şirketin. Evet, e, şöyle şirketle ilgili bir e, temelde incelemelerde bulunmuş olduk. Ayrıca temettü tarihine de burada dört gün kaldığını ve Mart'ın yirmi ikisinde temettü dağıtımını gerçekleştireceğini belirtelim. Temettünün nakit dağıtımı oranı ise oldukça güçlü, yüzde yüz şeklinde görülüyor. Karı şirket dağıtmış oluyor. Bunun da altını çizelim. Temettü verimliliği ise on iki virgül kırk dört olarak yer almakta. Evet arkadaşlar, teknik analize artık geçebilirim. Ee, ondan önce bir beğeni hatırlatmasında bulunmak istiyorum. Sektörün Efendileri serisi, ayrıca orta vadeli e, yatırım videoları, değer yatırımı videoları, lider fonlar serisi, e, temettü skorları serisi, e, patron takip serisi diye yeni bir seri başlattım. Burada paylarını geri alan şirketlerle ilgili anlatımları takip edebilirsiniz. E, ayrıca çok kıymetli olan ortaklık arttırma sistemi olan havuz sistemini de e, takip edebilirsiniz. Burada şirketlerde payı arttırmak en önemli hedeftir. Oldukça da güzel bir yatırım stratejisi oluşturuyor. Güzel de karlılıklar oluyor.
Asıl hedef lot miktarını büyütmektir. Evet, artık geçebiliriz şöyle teknik analize. Evet, zaten biraz bahsetmiş olduk. Haftalıkta sürecin durumunu teknikte pozitif süreç devam ediyor ancak kritik bir direnç bölümünde e, kanalında bu nokta çok çok önemli. Piyasa defter ortalaması da şirketin bakın burada iki bin on ikilerde hatta iki bin on altı, iki bin on dokuzlarda sıfır altmışlar var buralarda. Şirketin daha düşük piyasa defter ortalamalarının olduğu dönemler de var. O yüzden bu bir buçuk seviyeleri e, kalıcılık sağlayabilir mi? E, bu kadar da şirkette e, duran varlık güncellemelerinin olduğu bir dönem için benim için soru işaretlerine neden oluyor. Bunu da altını çizmek istiyorum. Kritik bir eşikte Ereğli diyebilirim. E, çok güzel e, hususlar da var ama fiyatlarda bakın nasıl ataklar bunlar. altı liralardan otuz altı liralar. E, çok ciddi ataklar. Haliyle şirket ne olursa olsun yeri geldiğinde düzeltme hareketleri yaşatabilir. Da altını çizmek istiyorum. Evet, şöyle günlükteki sürecine artık geçebiliriz. Orta vadeli eğitim takip serimde de yer alan Ereğli'yi yüzde seksen sekiz virgül altmış sekizlik bir performans ile çıkartıyorum. Bu eğitim serisinde Halk Yatırım'ın analiz tavsiyelerinde güçlü al ve al şeklinde hedef fiyatları da potansiyelli olan şirketler içerisinden tercih ediyorum. E, rallilerini yakalamaya çalıştığım bir seri. Riski dağıtarak işlem yapmak çok önemli. Ereğli de burada zaten e, potansiyel getirisinde oldukça Halk Yatırım'da e, hedef fiyatlarına yaklaştığını belirtir pozisyonda. E, bu şekilde listeden çıkardım. Geçmiş bölümünden de e, daha önceki işlem e, yani listeden giriş çıkışları, e, kar zararlarıyla beraber hepsini listeye tek tek işliyorum. Her anlatılanın e, Excel kaydı mutlaka e, yer alıyor. Kanalın e, çıkış gayesi zaten bunun üzerine riski bölmeniz ve e, daha orta ve uzun vadeli bir sabırlı yatırım tercih etmeniz üzere. Günlükte de zaten burada kendi içerisinde bir e, zirvede bir tepe hususları oluşturuyor şirket. otuz altı lira yirmi altı kuruş kritik bir eşik seviyesidir. Bunun kırılması gerekiyor ki ikili pozitif ile ancak bunun kırıldığını görebiliriz. E, bu seviye çok kritik arkadaşlar. E, hareketli ortalamalardan bulut, ince bir bulut açma söz konusu da ayrıca. E, bu yönleriyle e, trend pozitif ama çok dik bir açının yer almış olması bende e, oldukça önemli soru işaretlerine neden olmakta. Bunu belirtelim. E, trendin sürecini tamamladığı e, durum ise bakın E M A on ile bile bir trendde sürecin e, yani orta vade için stop loss'u gerektirebilir seviyede. Çünkü çok dik bir açı E M A on ile takibe almış oluyor. E, buralarda destek bölgelerinde altında E M A elli beş var, bulut var. E, destekleri burada görebiliyorum. Ancak buralarda uzaklaşmalar olunca elimde bir tek E M A on kalmış oluyor. Ya da bir trend çizgisi çekip o trend çizgisine göre takip kalmış oluyor. Ki burada çok dik bir açı olduğu için bir trend çizgisi yakalamak e, mümkün olmamakta. Hareketli ortalama ile takip gerektirir. Hemen şöyle diğer indikatörlerden de biraz yardım alayım. E, Satal indikatöründe pozitif bir bölüm yine yer almakta. Finişte de süreç pozitif. E, burada Yani e, kırılım indikatöründe şu şekilde bir R S I'da şu şekilde tepelerin olduğunu belirtiyor. Geri dönüş olabilir sinyali burada var. E, trend pozitifken e, bu videoyu çekebilmek marifet olduğunu düşünüyorum. Kritik bir süreç olduğunu belirtmek için e, bu incelemeyi yapmak istedim sizlere. Tabii ki kişisel görüşlerimdir. E, hata payları barındırır. O yüzden kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz anlatımlarımız. Çünkü herkesin yatırım stratejisi farklılık göstermekte. Evet e, arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumda bulunmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.